Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tayfun Yüksek, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arçelik'te yeni gelen bulaşık makinesi. Aslında daha önceki olan üretimindeki olan 3 programlı makina 2024 yılında arkadaşlar yenileme yaptı. Ve yenileme ile beraber aslında ürünün genel olarak baktığımız zaman fiziki olarak görünümü aslında aynı. Ama arada fark eden enerji tüketimleri gibi, su tüketimleri gibi, zaman süreleri gibi farklar oldu. Şimdi ürüne yakından baktığımız zaman daha önceki olan arkadaşlar 6133 modelinin aslında bir nevi aynısı. Şu anda modelimiz 6433 oldu. Yine panelimiz aynı, çevirme tuşumuz yine aynı, kapak açma yerimiz yine aynı şekilde ve üst kısma baktığımız zaman yine üst sepetimiz standart. Yine kişi olarak baktığımız zaman 13 kişilik, alt sepetimiz de yine aynı. Sadece orta kısımda sepetliği burada koyabiliyorsunuz. Hareket imkanı bunda tabii kapamışlar. Arka sepetlerinde de bunda yatma özelliği yok. Bunu tabii ek olarak servislerden mevcut olarak yatar sepette ve hareketli olarak da alabilirsiniz de. Şimdi bulaşık makinemizin genel özelliklerine baktığımız zaman yeni 6433'te solo tip olan bir bulaşık makinesi ve bunu normal istediğiniz her yerde de kullanabilirsiniz. Renk olarak baktığımızda ise beyaz ve silver boyalı renkleri üretimleri var mevcut olarak. Program sayısı olarak 3'tür. Ekran tipine baktığımız zaman ise LED'dir ve iç gövdeye baktığımız zaman ise paslanmaz çelikten üretim olmuş olan bir ürün. Enerji sınıfına baktığımız zaman ise D sınıfıdır. Daha önceki olan sınıfımız ise E grubuna geliyordu. Ses desibeli olarak baktığımız zaman ise 49 desibelde, kişi kapasite sayısı ise 13 kişiliktir. Bulaşık makinemizin fonksiyon ve teknolojik özelliklerine baktığımız zaman istediğiniz zaman tabletle ve istediğiniz zaman sıvı deterjanla kullanım imkanı var. Bardakları koruma sistem özelliklidir. Fonksiyon olarak özelliklerine baktığımız zaman iki fonksiyon özelliklidir. Yarım yük yıkama özelliği ve zaman erteleme özelliğine kadar mevcuttur. Motor tipine baktığımız zaman ise standart motordur. Yarım yük yıkama özelliklerinde tek üst sepette yıkama özelliğine kadar mevcuttur. Zaman erteleme özellikleri vardır. Özellikle çalışan kişiler için 3 saat, 6 saat ve 9 saat gibi zaman erteleme özelliği yapabiliyorsunuz. Parlatıcı gösterge özellikleri, tuz gösterge özellikleri gibi çocuk kilidi özelliklerine kadar mevcuttur. Hatta emniyet olarak baktığımızda güvenlikte su taşma emniyet özelliği de vardır. Bulaşık makinemizin programları 3 programlıdır. Ekonomik 50 derece yıkama, ikinci programımız yoğun 70 derece yıkama, üçüncü programımız genelde en çok kullanılan programlardan hızlı 58 dakika ve 60 derecedir. Programların ısı derecelerine baktığımız zaman ise 50, 65 ve 75 derecedir. Bulaşık makinesinin kullanım programı çok kolay arkadaşlar. Üst kısımda görmüş olduğunuz gibi kapalı, ekonomik kullanım, yoğun kullanım ve hızlı 58 dakika mevcut olarak var. Dokunmatik özelliktedir. Yarım yük özelliği kullanabiliyorsunuz. Zaman erteleme özelliği ve çocuk kilidini devreye sokmak istediğiniz zaman 3 saniye basılı tuttuğunuz zaman devreye girer. Başlatma veya tekrardan bir kere daha bastığınız zaman ise direkt bekleme özelliğine geçebiliyor. 3 saniye basılı tuttuğunuz zaman ise direkt programı iptal eder. Bulaşık makinemizin iç gövdesi paslanmaz çelikten üretimi olmuş olan bir üründür ve sürgülü olan sepet özelliğimiz var. Sepetimizde küçük özellikle kaşık ve çatallar için olan yeri ve bölme olarak ayrılmış olan yeridir.
Bulaşık makinesinin tuzunu koymak istediğiniz zaman buradan açıp kolaylıkla koyabilirsiniz. Bulaşık makinesinin iç kısmındaki kalıntıları temizlemek istediğiniz zaman çevirme yardımıyla filtreyi çıkartıp kolaylıkla bunun içerisinde temizleme de yapabiliyorsunuz. Bulaşık makinesinin parlatıcısını koymak istediğiniz zaman burada istediğiniz zaman maksimum seviyeye kadar koyabilirsiniz. Tablet veya sıvıyı kullanmak istediğiniz zaman da deterjan bölmesidir. Bulaşık makinemizin enerji tüketimine baktığımız zaman ise D sınıfına geliyor. 100 yıkamaya göre kullanıma baktığımız zaman ise 84 kWh'tir. Kapasite olarak 13 kişilik, tek kullanım ise 12.9 litredir. Ses sınıfı olarak baktığımız zaman ise 49 desibeldir ve sınıflandırma olarak C'ye gelir. Ekonomik yıkanılan programda ise zaman süresi ise 4 saat 40 dakikadır. Eski makineyle yeni makinenin arasındaki fark arkadaşlar. Şimdi özellikle bunu ben size göstermek istiyorum. Bakın daha önceki olan modelimiz 6133 olan modeliydi. Şu anda yeni modelimiz 6433'te yenilenmiş olarak satışta. Daha önceki olan sınıfı E sınıfı olan D sınıfına geldi. Yani elektrik tüketimi 84'e düştü. Daha önceki olan eski ürünümüz ise 94'tü. Kapasiteler yine aynı. Su tüketimleri yine aynı. Yalnız burada fark eden zaman süresinde ekonomikte 4 saat 40 dakikaya çıkmıştır. Daha önceki olan daha erken yıkama yapıp 3 saat 25 dakikadır. Ses desibelinde yeni üründe 49'a düşmüş, eski ürünümüz ise 52 idi. Şu anda sınıflandırma olarak yeni ürünümüzde C, sınıflandırma olarak eski ürünümüzde ise D'dir. Artık 3 programlı makinemiz arkadaşlar 6433 oldu. Bundan sonraki artık yeni üretimlerde de Arçelik tarafından üretildiği zaman 6433 model olarak devam edecek. Tabi burada fark eden özellikler sizin için ne kadar artı olur, ne kadar eksi olur, bunun kararını tabii ki de siz verebilirsiniz. Ürünü beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece de her yeni üründen haberdar olacaksınız. Kendinize iyi bakın.
Audio Jungle. Audio Jungle.